Bizler Tuşba Belediyesi olarak bu son on on beş yılın çok yoğun yağan karına rağmen hamdolsun Tuşba'nın merkez mahalleleri başta olmak üzere tüm sitelerinde, başta Küçük Sanayi sitemiz olsun, Marangozlar sitesi olsun, diğer bütün sitelerimizde esnafımızın dükkanının kapalı kalmaması için ilk günden itibaren hamdolsun bütün iş yerlerimizin çalışabilmesi, esnafımızın işin başında olabilmesi adına destek hizmetleri ve fen işlerindeki arkadaşlarımızla geceli gündüzlü çalışıp vardiyalı sistem şeklinde e, ak masada ve kriz masası kurarak hamdolsun tüm Tuşba'da yollarımız açıldı. Sadece bazı e, kırsaldaki köylerimizde üç tane köyümüzün sadece iki üç yer sokakları kaldı. İnşallah yarın itibariyle tüm köylerimizin tüm sokaklarıyla itibaren karla da temizlenmiş ve e, bu yağacak olan karla eğer olursa dahi e, insanlarımızın ulaşımı, hayat kalitesinde herhangi bir sıkıntı meydana gelmesin, işlerinde, güçlerinde herhangi bir aksama meydana gelmesin. E, bu yönüyle arkadaşlarımıza özellikle destek hizmetlerine fen işlerinde tüm bu çalışan arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Bu hizmetin e, gecikmemesi adına geceli gündüzlü Akmasa'dan çalışan, başta işte basındaki kardeşlerimiz olmak üzere e, Van'a en güzel hizmeti, Tuşba en güzel hizmeti sunmak üzere geceli gündüzlü çalışan tüm çalışanlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu sınavı güzel bir şekilde Tuşba Belediyesi vermiştir. Başta evlerinde ve işlerinde herkesin sağlıkla, huzurla tekrar hayatlarını kaldığı yerde devam edebilmeleri adına bir engelin kalmadığını e, ve e, nasip olursa kış boyunca ne zaman bu şekilde kar yağsa bile Tuşba'nın ekipleriyle beraber, çalışanlarıyla bile beraber herkesin hizmetinde olduğunu ve Allah nasip ederse sezonumuzu da en güzel şekilde tamamlayacağımıza inanıyoruz. Ben tekrar sanayi sitesi başkanlarımıza ve tüm sanayi esnafımıza teşekkür ediyorum. Kendilerine bol kazançlar diliyorum. Biz Tuşba olarak daima yanlarındayız, onların hizmetindeyiz. Hepsine ayrı ayrı selam ve saygılarımı sunuyorum.
Günü yağdıktan itibaren bugün e, Çarşamba olmasına rağmen bu kaç gün içinde Tuşba Belediyesi sürekli burada bu görünen araçlarla birlikte sanayi sitesinin karlarını temizlediler. Yani bin beş yüz tane iş yerinin hiçbir tanesi kapalı değil. Herkesin dükkanı açıktır, herkes rahatlıkla iş yerine gidebiliyor. Bu saatte halen temizlik yapılıyor, halen çalışma yapılıyor. Başkana teşekkür ediyorum, ekibine teşekkür ediyorum. Bu saat sekiz olmasına rağmen biz de halen buradayız. Sayın Başkanımız da burada. Ekibine ve kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şu anda da sanayi temizlenmiş durumda. Eksik kalanlar var, onlar da ileriki zamanlarda temizlenecek inşallah. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bir de böyle ne oluyor? Tam böyle. Tam insanlar kabul eder.